Üç malzemeyle böyle bir lezzet olur mu? Hem cebi yormayan hem de çok besleyici mükemmel bir tarifle geldim. Kilis usulü müceddere. Haşladığımız yeşil mercimekleri süzdükten sonra yemeklik doğradığımız soğanları tenceremize kavurmaya başlıyoruz. Biraz kavurduktan sonra üzerine iki bardak bulguru döküp kavurma işlemine devam ediyoruz. Bu sırada yeşil, haşladığımız ve süzdüğümüz yeşil mercimekleri de ilave edebiliriz. Kavurma işlemini yaparken kenarda piyazlık soğan doğruyoruz. Yumurtamızı çırpıyoruz. Daha sonra bunlara da işlem uygulayacağız. Suyunu ekliyoruz pilavın. Şimdi bunu demlenmeye bırakacağız. Kenarda çıtır soğan hazırlayacağız. Bol zeytinyağda piyazlık doğradığımız soğanları iyice çıtırlaşana kadar kavuruyoruz. Kavurduğumuz soğanları pilavımızın üzerine dökeceğiz. Yumurtamızı iyice çırpıyoruz ve bunu yağda güzelce pişiriyoruz. Pilavımızın üzerine önce soğan, ardından ise yumurtayı ekleyerek kapağını kapatıyoruz. Demlenme sürecinde bunlar da olaya dahil oluyorlar. İnanılmaz güzel bir lezzet, tek menü bile olabilir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.